Gangplank öğreniyorum gün 3. Fıçıları GP öğrenmeye başladığım güne göre daha iyi kullanıyorum. Yapmam gerekeni bildiğimde gerisi zaten sadece pratik oluyor. Pasifi vur, fıçıyı patlat, pasifi vur ve bunu rakip koyduğum fıçıları kırmadan skoru alana dek tekrarla. Tabii bu sadece koridor aşaması için geçerli. Karşımda fıçılarımı vurmam gereken tek bir hedef olduğunda tutturmakta çok bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama ekrana birden fazla kişi girdiğinde, baskın yediğimde ya da bir takım savaşı olduğunda bayağı bir elim ayağıma dolaşıyor. Ayrıca fıçıları Q yeteneğimle patlattığımda gümüş yılan toplayabiliyormuşum. Kim yazdıysa büyük yardımı dokundu sağ olsun, ben minyonları tek tek Q ile alıp gümüş yılan kasmaya çalışıyordum. Aynı şekilde yorumlara bir şey yazmıştı. Fıçıları pırıltı eşyası varken Q ile patlattığında fıçılar pırıltının ek hasarını taşıyor demişti. Ben de özellikle ileriki oyunda fıçıları Q ile patlatmaya çalışıyorum. Ayrıca son olarak kısaca GP'nin W yeteneğinden bahsetmek istiyorum. Oğlum bu nasıl yetenek lan böyle? Kitle kontrolünden kurtardığını biliyordum da ben arındır ya da cıva gibi çalışıyor sanmıştım. Bugün çaresizlikten Warwick ultisine W bastım ve ultiden kurtulduğumdaki yüz ifademi görmeniz gerekirdi. Bayağı bir şaşırmıştım. VV ultisinden bile kurtulabildiysem diğer her şeyden kurtarır biliyordum ama diğer her şeyi tanımamın içinde Yasuo ultisi yoktu. Aynı oyunda iki defa bir yetenek yüzünden bayağı bir şaşırdım. Portakal'ın kurtarmadığı bir yetenek var mı merak ediyorum.